Merhaba arkadaşlar, ben size şimdi Cups şarkısını çalmayı öğreteceğim. İlk önce çalayım. Böyle. Aslında çok eğlenceli bir şey. Başlayalım. <clears throat> İki kez yer, pardon, iki kez el, sonra yer. Hop hop, yer yer. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Böyle. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi sıra yapmadan. Bir kez el, bardak yer. Bir kez el, bardak yer. Bir kez el, bardak yer. Evet. Tekrar yapalım. Benimle birlikte tekrarlayın lütfen. Öğrendiklerimizi bir tekrarlayalım. Evet, bir daha. Şimdi son kez daha yapalım hızlıca. Evet. Şimdi karışık bölüme geldik. Biraz kafa karıştırıcı burası. Bir ilerleyişi şöyleydi sanırım. Evet. Bir kez el, bardak, hop hop. Şöyle kenarlar, el ve yer. Hop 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 ve yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölümden oluşuyor. <clears throat> Bir bunu hızlıca bir deneyelim. İlk önce 3 kez deneme yapalım. Bir yavaşça göstereyim. Evet, şimdi öğrendiklerimizi bir tekrarlayalım.
Evet, hepiniz eline bir kap alsın. Plastik bardak veya plastik şöyle bu şeker kabıydı. Plastik. Plastik her şey olur ama böyle dik durabilecek. Mesela buna da göstereyim. Oldukça küçük şeyler seçmeye çalışın. Ama büyük de olsa daha iyi ses çıkarır ve daha iyi bir melodi sağlar. Küçük istememin sebebi çünkü kolayca elinize alabiliyorsunuz ama büyük olduğu zaman hani biraz daha zorlanıyor. Şöyle elinize kalın geliyor ama bunda aynı şey değil. Avuç içi kadar bir şey oluyor. Şimdi hep birlikte ellerinize küçük veya büyük kap alıyorsunuz. Ve videomu durdurup kap alıp çalmaya başlıyorsunuz. Hadi bakalım. Son, 2, 3, 4. Bir kez daha. Harikaydı. Süper. Tebrik ediyorum. Çok güzel çaldınız. Ki tahmin ediyorum. <laughs> Size de güvendiğim için. Benim videom bu kadar. Diğer bizim çektiğimiz video için ulaşmak istiyorsanız daha doğrusu şey yazın. Cups şarkısı melodileri çalma yazın. Ve karşınıza iki kap çıkacak. Bu ikisi. İki kişi çalacak. İyi seyirler diliyorum. Bu arada beğenmenizi istiyorum. Paylaşın da. <laughs> Teşekkürler. Görüşürüz.